Volkswagen grubu bünyesinde olup Volkswagen'den daha iyi olan bir araç var mıdır? Bence var. Skoda. Arkadaşlar, yanımızdaki araç 2023 model Skoda Kodiaq 1.5 benzinli, otomatik vites, 100.000 kilometrede. Hatasız, boyasız, tramersiz aracımız yetkili servis bakımlı ve prestij paket sınıfının en dolusu. Sametçim gel arabayı göster. Aracımızın özellikleri: adaptif mercek farlarımız, ön arka park sensörü, ön arka sis farı, 19 inç jantlarımız, elektrikli hafızalı aynalarımız, elektrikli hafızalı ve ısıtmalı koltuklarımız, ahşap döşemeler, hayalet ekran, çarpışma önleyici, şerit takip, yaya koruma, panoramik cam tavan, elektrikli bagaj, arka koltuklarda ısıtma, radar, tabela okuyucu gibi gibi sayamayacağım bir sürü özelliği var. 360 kamera, otopilot gibi bir sürü özelliğimiz var. Dediğim gibi araç prestij paket sınıfının en dolusu, yetkili servis bakımlı, hatasız, boyasız, tramersiz. Arkadaşlar, Skoda'mızın fiyatı 2 milyon 500 bin TL. Alıcısına hayırlı olsun.